Merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle Six Guns oynayacağız. Arkadaşlar bir tane kitap çıktı bana. Bayağı büyüdüm.
Hot out there, ain't it?
on iki levelim. Gördüğünüz gibi on iki level oldum. Şu on bir elmasım da var. Bir zırh alacağım. Zırh, zırhı aksaltmayın arkadaşlar. Zırh varsa zırh alın bence. Şunu mu alsam, şunu mu, hangisi daha var? Ah, evet alamıyorum on iki. Şunlar da bayağı pahalı. Hepsi pahalı. Şunu alasım var la, şunu. yirmi bir koruyor arkadaşlar. yirmi iki koruyor. Ule! Neyse hiç level atlamam. İyi, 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 atlayamam.
You
Lan biz bayağı büyüdük. Bir tane silah Allah. Silahsız gidemezsin oraya. Şu mu güçlü ki? Hasar. Oha. Şu güçlü alsam mı ya? Karar veremedim şimdi arkadaşlar. Alsam mı almasam mı? Alsam mı almasam mı? Bekle, on birden sekiz çıkar. Bekle. iki kalır. üç elmas çok daha toplatayım.
got any whiskey?
Hikaye modunu oynayacağım. Tabi siz istemiyorsanız söyleyin. Hikaye modunu istemiyorsanız söyleyin. Ben sonra e, çok oyunculuğa giderim.
Time for a dirt nap, cowboy. Got some bullets for you, hombre. Hijo de puta. You're a dead man walking. You damn piece of... Cowboy. Give me Angelino. You're a dead man.
Şöyle daha hızlı vuruyor arkadaşlar. Ha, şöyle saklanıyor. Ha, biliyordum ben, eskiden oynuyordum.
Hijo de puta.
Ama siz mi varsınız? Daha be.
Got a surprise for you, hombre.
Öl be. Sus be.
You damn piece of... Time for a dirt nap, cowboy! Yeah! You damn...
Tabi hile yoluyla da denebilir. Arkadaşlar hileyle almadım. on bir kitap, bir çık, bir tane kitap çıktı. Ona onu o geldi bana. Bayağı bir güzeldi.
I seem to have lost my...
Neden sen buraya gireceksin?
No loitering. Spend money or get out.
Şuradan elmasımı vereceğim.
Win me a prize, honey.
Bakalım ne çıktı arkadaşlar. Hep sizlerle birlikte göreceğiz. Atlatmayı severim. Oo arkadaşlar. Gördünüz mü? Ne çıktı bana? Size değil. Bak parasız aldım. Para vermedim. on bir elmas verdim. Abi bayağı güzel. Oha. Zırh yakışır sana. Al. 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 Ule, bayağı büyük olduk. Arkadaşlar geliyoruz. Etkinlik gösterinin sonu A. A. Neyse. İlk çok oyuncumuza giriyoruz. Yes be.
Şu ayakkabı da alalım ya. Ayakkabı. Ule bu şey de bayağı beni büyüttü ha. Şuradan çok oyunculuğumuza girelim. Gördüğünüz gibi böyle de oynayıp bakabiliyorsunuz. Böyle daha uzaklaştırmaya çalışıyorum. Bence böyle olsun. Bence böyle olsun. Böyle tamam. Böyle iyi. Siz daha iyi görürsünüz. Ya bu neden girmiyor? Hikaye modu mu oynayacağım yoksa illa bana mı yaptırmak istiyor? Ha şöyle daha iyi. Şöyle. Bilmedim artık. Bilemedim şimdi ya. Abi param da şunu alacaktım. Param yetiyordu ya. Elmasımla da zırhlı kargaşayı alacaktım ya. O bayağı pahalı ki. Olsun. Tek oyunculu oynayacağız arkadaşlar. Mecbur. Bayağı güçlüyüm.
Yeah!
Get it.
Kasayım arkadaşlar. Siz rahatsızsınızdır. Ne yaptı ya ayıcık bana?
Maybe I better
Arkadaşlar bir görev daha yapalım mı? Mezar soyguncularını durdur. Arkadaşlar bu bir seri.
You know who you're messing with?
Gel lan. Gel lan. Lan kaçıyor.
Yeah, come on.
Şuradan şuraya falan ilerleyeceğiz. Arkadaşlar arkasından hemen bir video daha geliyor. Bay bay. Abone olun, beğenin, yorum atın. Bay bay.